Oha, nasıl ya?
Onun amına koydum.
Fark ettim.
Bende kurşun yok, 3 tane var.
Ne?
Lan onu bir sal amına koyayım ya.
Bombayı mı?
Bombayı değil, kurşunu ya.
Ne kurşun kullanıyorsun lan?
Heavy.
Heavy burada işte.
Heavy diyorum ya. Light.
Adam karşında.
Neyse tamam, bu flatline oynayayım.
Düştüm. Önünde.
Daha ne yapayım Eray, götünü mü sikeyim bir de orada?
Eh, senin oynayacağın yolun, oyunun yolunu sikeyim ben.
Amına kodumun çocuğu. Silahımda kurşun yok. Silah alıyorum oradan. Adamlara ateş açıyorsun.
Ya bırak ya.